Düştüm ama kalktım yine dimdik ayaktayım. Hayat buz gibi, ben alevle savaştayım. Kimse tutmadı elimden, kendi yolumdayım. Geceleri uyumam, hayallerim ağır. Çocukken yıldızdım, şimdi gözümde karın. Sokaklar ders verdi, kağıt değil yarım. Ben her darbeyi yedim ama hala sağlamım. Kimi dost sandım, yılan çıktı cebinden. Kimi düşman dedim, tuttu elim yerinden. Bir mikrofon yeter bana, sözüm keskin diken. Düşlerimi susturamaz hiçbir beton duvarı, bilen bilir. Yolum uzun, diken dolu her adım. Düştüm ama kalktım yine dimdik ayaktayım. Hayat buz gibi, ben alevle savaştayım. Kimse tutmadı elimden, kendi yolumdayım. Yolum uzun, diken dolu her adım. Düştüm ama kalktım yine dimdik ayaktayım. Hayat buz gibi, ben alevle savaştayım. Kimse tutmadı elimden, kendi yolumdayım. Karanlık sokaklarda bir umut aradım. Kalbimde kırık camlar, hepsini sararım. Yalan çok, gerçek susmuş, ben bağırırım. Rap benim dilim oldu, ben onunla varım. Sisteme baş kaldırır, satır satır isyan. Bu ses yalnız değil, yankılanır her yandan. Gölge düşse de yüzüme, güneşim içimde yan. Yazılır adım taşlara, geçse de bin fırtına. Yolum uzun, diken dolu her adım. Düştüm ama kalktım yine dimdik ayaktayım. Hayat buz gibi, ben alevle savaştayım. Kimse tutmadı elimden, kendi yolumdayım. Kapat perdeyi, ben sahnede kaldım. Karanlıkta parlayan o yıldızım yandım. Bir gün her şey döner, ben kendime inandım. Bu rap sonsuza dek çünkü ben onu yaşadım. Yolum uzun, diken dolu her adım. Düştüm ama kalktım yine dimdik ayaktayım. Hayat buz gibi, ben alevle savaştayım. Kimse tutmadı elimden, kendi yolumdayım. Yolum uzun, diken dolu her adım. Düştüm ama kalktım yine dimdik ayaktayım. Hayat buz gibi, ben alevle savaştayım. Kimse tutmadı elimden, kendi yolumdayım. Kapat perdeyi, ben sahnede kaldım. Karanlıkta parlayan o yıldızım yandım. Bir gün her şey döner, ben kendime inandım. Bu rap sonsuza dek çünkü ben onu yaşadım.